Merhaba sevgili öğrencilerim. Size bu videomda 9. sınıf tarih dersinin 1. ünitesi olan Tarih ve Zaman ünitesindeki ilk konumuz olan tarihin tanımı, konusu, olay ve olgu kavramları ve tarih biliminin özelliklerini anlatacağım. Sizler de videolarımızın devamı için kanalıma abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hadi gelin şimdi tarihin tanımıyla başlayalım. Tarih, geçmişteki insan topluluklarının her türlü faaliyetlerini, yani ekonomik, siyasi, sosyal, kültürel, dini tüm faaliyetlerini, toplumların birbirleriyle olan ilişkilerini yer ve zaman göstererek sebep-sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayanarak objektif bir biçimde inceleyen beşeri, sosyal bir bilimdir tarih. Arkadaşlar, tarih insanların bilinçli faaliyetlerinin dışında aynı zamanda salgın hastalıklar gibi, kuraklık gibi ya da depremler gibi konuları da içine almaktadır. Gelelim şimdi tarihi olay ve olgu kavramlarına. Sevgili gençler, derslerde de örnek verdiğim örnekler üzerinden gideceğim ki bir kez daha bu konuları pekiştirmiş olalım. Mesela demiştik ki Talas Savaşı 751 yılında Araplarla Çinliler arasında oldu ve Türkler Arapların yanında yer aldı, Çinlileri yendi. Bu bir tarihi olaydı. Ne zaman başladı ve ne zaman bittiği belliydi. Ancak Türklerin İslamlaşması, Müslümanlaşması dersek çok daha geniş bir zaman dilimini kapsıyordu. Bu yüzden olgu bir süreç içerisinde gerçekleşen olaylar bütünü. Diğer taraftan bir başka örnek Atatürk ilke ve inkılapları olsun. Atatürk ilke ve inkılaplarının her birinin hangi tarihte ilan edildiği bellidir. Ancak Türkiye'nin çağdaşlaşması dediğimiz zaman çok daha geniş bir zaman dilimini kapsadığı için inkılaplar olay, ancak Türkiye'nin çağdaşlaşması olgu kavramı içerisinde yer almaktadır. Şimdi gelelim tarih biliminin özelliklerine. Sevgili arkadaşlar, tarih biliminin tanımının içerisinde de pek çok özelliği olduğunu gördük. Mesela yer ve zaman belirtir dedik. Ama daha ilk cümleye başlarken geçmiş kelimesini kullandık. Demek ki tarih geçmişteki konuları ele alır. Peki üzerinden ne kadar bir zaman geçmesi gerekiyordu? Ya da neden buna ihtiyaç duyuyorduk? Olayların gerçek sebep ve sonuçlarının ortaya çıkabilmesi için bir tarihi olayın üzerinden zaman geçmesi gerekiyordu. Bunu 50-60 gibi bir zaman dilimi olarak ifade etmiştik.
İkinci olarak tarih bilimini diğer bilimlerden ayıran en önemli özelliğinin deney gözlem metodunun kullanılmaması olduğunu söyledik. Oysa ki bilim denildiğinde mutlaka deney ve gözlemden de bahsedilir. Ancak tarihteki olaylar tekrar edemez. Bu yüzden de deney ve gözlemi de yapılamaz. Tarih biliminin bir diğer özelliği ise kesin kuralları yoktur dedik. Mesela matematikte 2 artı 2 eşittir 4 eder diyoruz. Kesin bir bilim dalıdır. Hatta çok eskiden tanıdığım bir meslektaşım, matematikten herkes korkar ama asıl tarih bilimi çok zor derdi. Çünkü matematik kesin bir bilim dalıdır. Ama tarihte bir sorunun farklı farklı işte yanıtları ortaya çıkabilir, bana göre sana göre değişebilir derdi. Kulakları çınlasın arkadaşımın da. Bu yüzden tarih bilimi kesin bir bilim değildir. Yeni çıkan belgelerle, bilgilerle değişebilirlik özelliği vardır. Hatırlıyorsunuz değil mi? Size para örneğini vermiştim. Mesela Osmanlı Devleti'nde ilk para Orhan Bey döneminde basılmıştır diye bilinirken daha sonra yapılan arkeolojik kazılar sonrasında Osman Bey dönemine ait paralar bulununca bu bilgi değişti ve ilk Osmanlı parasının Osman Bey döneminde basıldığı tarihi kayıtlara geçmiş oldu. Diğer bir maddemiz inceleme alanı geniştir diyor. Biraz önce size tarih biliminin konusundan bahsederken yelpazesinin ne kadar geniş olduğunu fark etmişsinizdir. Ekonomik, siyasi, dini, kültürel tüm bu faaliyetler tarih biliminin konusunu oluşturduğu için yelpazesi çok geniş bir bilim dalıdır. Bu yüzden de tarihte konu, zaman ve mekana göre sınıflandırmalar yapılır. Sevgili gençler, tarihi olaylarda bir devamlılık vardır. Bu yüzden de sebep-sonuç ilişkisi önemlidir. Olayın geçtiği günün koşulları göz önünde bulundurulmalı diye bir madde üzerinde geniş geniş durmuştuk derslerimizde de. Nasıl yani? Eğer biz bir tarihi olayı doğru anlayabilmek istiyorsak ve gelecek kuşaklara da doğru aktarabilmek istiyorsak o günün koşullarını, yani olayın geçtiği günün koşullarını çok iyi bilmeliyiz demiştik. Hatta size Fatih Sultan Mehmet'in aldığı bir karardan bahsetmiştik. Kardeş katli yasasından. Bugün bakıldığında bunun çok canice görüldüğünü, ancak monarşik bir yönetim içerisinde değerlendirildiğinde o günün koşullarında devletin devamlılığı için böyle bir şeyin esas alındığını görmekteyiz.
Bir başka maddemiz ise belgeler konusu. Sevgili arkadaşlar, bir tarihçi belgesiz konuşmamalı, yoksa olayları çarpıtır tabii ki, ki tarih boyunca da böyle olaylara rastlıyoruz. Tarihi belgeler çok önemli. Bundan kaynak diye de bahsediyoruz. Elbette ki kaynaklar, işte birinci elden kaynaklar, ikinci elden kaynaklar vardı ve bu kaynakların güvenilirliği açısından birinci elden kaynakların ne kadar önemli olduğunu söylemiştik. Diğer bir maddemiz objektiflik, tarafsızlık. Elbette ki bir tarihçi olayları araştırırken ve aktarırken mutlaka objektif bir tavır içerisinde olmalı. Çünkü tarih affetmez. Diğer taraftan tarihe nereden bakmalıyız diye bir konu başlığı vardı sayfa 20'de. Bu anlattığımız, açıkladığımız maddelere de cevap olduğunu düşünüyorum. Bu son söylediklerimiz. Son 3 maddeyi bir tarihi olayın değerlendirilmesi açısından önemsiyoruz. Bir de daha önce ikinci maddede anlatmış olduğum tarihi diğer bilimlerden ayıran en önemli özelliğinin deney ve gözlem metodu olduğunu söyledik. Tarih biliminin asla tekrar etmediğini, bunların altını bir kez daha çizelim. Peki sevgili gençler, bu videomuzda size tarihin tanımını, olay ve olgu kavramlarını, tarih biliminin konusunu ve tarih biliminin özelliklerini anlattım. Kendinize iyi bakın.